Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Size arabalarımı göstereceğim. Bu arkadaşlar en hızlı arabam. Bakabilirsiniz. Bu. Bu sonraki en hızlı arabam. McLaren arkadaşlar. Bu ikisi de McLaren. Şuralarında yazıyor zaten. Okuyabilirsiniz. McLaren Senna. McLaren yedi yüz yirmi. Burada da Lamborghini Huracan varmış. Burada arkadaşlar Ferrari dört yüz seksen sekiz. Arkadaşlar normalde bu Ferrari oyunda öyle yazmışlar. Burada da arkadaşlar Ferrari var. Ferrari. Burada da arkadaşlar McLaren beş yüz yetmiş var. Arkadaşlar ben genelde McLaren alıyorum. McLaren'lar çok şık duruyor. Burada da arkadaşlar bir tane Lotus var. Normalde arkadaşlar benim iki tane de arabam var, onları koymadım. Onlar da şu birinci kalite. Ben ikinci kaliteden başladım. Hadi gelin arkadaşlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Arabamı açıyorum arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Açıyorum arabamı sonra Abi beni al. Büyük bir ihtimal beni almayacak. Arkadaşlar bir saniye ben bir şey bakacağım. Ben onların kalitesine bir araba açacağım. Onlar en hızlı galiba. Ya da bu McLaren'dan gireyim.
Bu sefer arkadaşlar kim olabilir? Birinden biriniz. Ha, adam da benimle aynı araba aldı. Arkadaşlar güveniyorum. Kendi arabama gidiyorum. Güveniyorum. Ben de arkadaşlar bu araba adam arkadaşlar adam neredeyse benimle aynı zengin arkadaşlar. Belki daha zengin. Birincilik. Arkadaşlar adam, adam daha iyi değil ya. Aa. Buraya gel. Bir daha. Hadi bir daha McDonald's'a gel, bir daha gel. Dediğimizi arkadaşlar hatırlatayım. Oyunlar çok var. İndirmeye doymaz. Uğraşamam. Çok yakın bir oyun arkadaşlar, oynayabilirsiniz. İsmini pek fazla bilmiyorum, yalan olmasın. üç, iki, bir başladık. Arkadaşlar ya. Neden galiba ben bu Gel şuraya. Arkadaşlar eğer videoyu istiyorsanız videolar atabilirim. Yorumlar Fortnite yazmayı. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şuradan gel. Görüşürüz arkadaşlar.